Bu meditasyonun adı düşünce yönetimi meditasyonudur. Gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan hafifçe rahat bir şekilde nefes alın ve yavaşça nefesinizi geri verin. Tekrar burnunuzdan nefes alırken aldığınız havanın ısısına dikkat edin. Tekrar nefesinizi hafifçe verin. Şimdi son bir kez nefesinizi alırken göğsünüzün mü yoksa karnınızın mı daha fazla dışarıya doğru hareket ettiğine dikkat edin. Her nefesin hiçbir uğraş vermeden gün içerisinde defalarca kendiliğinden olup gittiğini ve şu anda da olduğuna dikkat edin. Şimdi dikkatinizi yavaşça nefesinizden oturmuş olduğunuz koltuğa doğru çevirin. Sırtınızın ya da bacaklarınızın koltukla en çok temas eden noktasına odaklanın. Ayaklarınızın yerle temas ettiği kimi yerlerin yere daha fazla basınçla bastığı, kimi yerlerin ise hafifçe dokunduğu, kimi yerlerin ise hiç temas etmediğine dikkat edin. Yakınınızda, oda içindeki ya da odanın dışındaki seslere odaklanın. Gözünüz kapalıysa o siyahların içerisindeki ufacık beyazlıkları ya da değişik renkteki noktalara dikkat edin. Eğer gözünüz açık yere bakıyorsanız, baktığınız o noktadaki rengin tonuna odaklanın. Ve tekrar nefesinize döndüğünüzde nefesinizi ne kadar rahat bir şekilde içinize alabildiğinizi, belki de alamadığınızı fark edin. Ve o nefesin tonuna bakın. Kesik mi? Kısa mı? Derin mi? Rahat mı? Değil mi? Ama yükselip alçalıp. Nefesinizi orada bırakırken tamamen dikkatinizi zihninize verin. Bir balon tanesi gibi çıkan düşünceleri sadece izleyin. Bu düşünceler belki meditasyonla ilgili, belki hiç alakasız bir şeyle ilgili, belki oda içinde ya da dışarıdaki bir durumla ilgili. Balon gibi o düşüncelerin çıkıp ne yaptığını izleyin.
Çıkıyor mu? Hiç kontrolünüz olmadan bir anda orada zihniniz tarafından çıkarılan ve sizin hiçbir kontrolünüzün olmadığı bir düşünce. Buradan sadece izliyoruz. Köpükle o balonu üflediğinizi düşünün. Sabun köpüğü çıkardığınızı. Üfledikten sonra o balon taneciklerinin havada gidip sonra yerde söndüğünü. Ama bazı düşünceler tamamen hala havada devam edebilir. O düşünceler orada. Siz ise o düşünceleri izliyorsunuz. Şu an aklınızda çıkan düşüncelere bakın. Her şeyle ilgili olabilir. Hiçbir kontrolünüz olmadan o düşüncelerin oradan çıktığını, bitip bir başkasına bindiğini, bazen üst üste binip size hem acı verirken hem razı eden hangisi olduğunu seçin. Belki de hiç öyle bir şey yok. Belki sadece bir düşünce. Ortamdaki bir sesin düşüncesi. Ya geçmişteki anının, ya benim ses tonumun, ya da bu meditasyonun, ya da hiç alakasız zihninizin sizi bu meditasyonun dışında çok farklı yerlere götürdüğünü fark edin. Hiçbir kontrolünüzün olmadığı o düşüncelerin çıktığını sadece izleyin. Hiçbir şey yapmadan, hiç değiştirmeden, hiç dokunmadan sadece izleyin. Düşüncelere bir bakın. Bir yazı gibi mi? Bir gaz gibi mi? Hareketli mi? Hareketsiz mi? Yoksa bir ses gibi mi? Karanlık mı? Bir rengi var mı? Geçmiş ya da gelecekle mi ilgili? Ya da şimdi, şu anla mı ilgili? O düşünceyi gördüğünüzde vücudunuzda herhangi bir tepki oluyor mu? Onları yargılamadan sadece çıkan düşünceleri izleyin. Belki sabit, belki üst üste binmiş. Çok sayıda, belki alakasız. Ama oradaki olan düşünceyi hiç kontrol etmeden sürekli zihninizin sizin kontrolünüz olmadan çıktığını fark edin.
Ve değiştiğini, bazen de üzerinize geldiğini. Başlıyor, geziyor, belki bitiyor, belki sabit gözünüzün önünde kalıyor ve vücudunuzda buna göre reaksiyon verebiliyor ve hiç bir şey yapmıyor. Ama bunların hepsini şu an duyduğunuzda dikkatinizi vererek, düşünceleri izleyip, kimilerine katılıp, kimilerine katılmayıp, kimisine aa deyip fark ediyorsanız, şu an onları fark eden bir tarafınız var. Ve o hep sabit. O tüm deneyimlerinizin size ait olduğunu ve size sadece size ait olduğunu bilen tarafınız. Düşünceler, duygular, hisler sürekli değişir. Ama onları o fark eden tarafınız hiçbir zaman değişmeyecek. Ta ki ölene kadar. Ve bu sizsiniz. Ve o tarafınızla bağlantı kurmaktan bahsediyorum. İyileşmek için. Şimdi yavaşça düşüncelerden dikkatinizi nefesinize geri döndürün. Belki bu meditasyondayken ve düşüncelerinize odaklanırken o nefesi hala fark etmişsinizdir. Belki de unutmuşsunuzdur. Tekrar derin bir nefes alın. Tekrar verin. Tekrar tüm dikkatinizi nefesinize verip nefesinizi alırken çok yavaş bir şekilde o kıvamına dikkat ederek nefes alın. Ve tüm dikkatinizi verirken zihninizin düşünce üretip üretmediğine dikkat edin. Sadece dikkatinizi nefesinize verin. Tamamen nefesine odaklanan insanlar içinde bulunan anın gücünü görüp tüm dikkatlerini ona verdiklerinde bazı yerlerde düşüncelerinin durduğunu, bazı yerlerde ise düşüncelerini aşırı derecede bastırdıklarına tanık olmuş olabilir. Ama ne olursa olsun bunların hepsini sadece ama sadece siz fark ettiniz. Bu meditasyon sırasında düşünceleriniz, duygularınız, hisleriniz, nefesinizin akışı hiçbir aynı değildi. Birkaç aynı olsa bile her deneyimde nefesinizin hızı bile değişti. Ama bunu fark eden tarafınız hep sabitti. İşte bu meditasyonu fark eden tarafınızla bağlantı kurmanız için yaptık. Ve yavaşça derin bir nefes aldıktan sonra son kez Nefes alıp verdikten sonra yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Veya yere bakıyorsanız yavaşça gözlerinizi kaldırıp odaya dönebilirsiniz. Umarım bunu yapabildiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.